Evet, hepinize yeniden merhaba kıymetli değerli gençler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mustafa Kemal de çocuktu başlığıyla devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, tabii hepimizin yıllardır duyduğu bir kavram Mustafa Kemal'in doğduğu yıl, doğduğu yer. Ama sınav müfredatımızda yer alıyor ve sınavlarda da çıkıyor. Mustafa Kemal hangi yıl nerede doğmuştur? Mustafa Kemal 1881 yılında Selanik'in Koca Kasım mahallesinde Islahane Caddesi'nde pembe panjurlu o şirin evde dünyaya geldi. Annesi Konya Yörüklerindendir. Devlet tarafından Rumeli'ye yerleştirilen Konya Yörüklerindendir Zübeyde Hanım. Babası Aydın'ın Söke tarafından, devlet tarafından oraya yerleştirilmiş Yörüklerdendir. Dolayısıyla annesiyle ilgili şu bilgiyi de vermekte yarar var. Annesi o dönemin okuma yazma bilen nadir kadınlarından biridir arkadaşlar. Son derece kendini yetiştirmiş, eğitimli, üstün bir kadın. Babası aynı şekilde gümrük memurudur. Belli bir dönem askeriyede görev yapmış. Daha sonra memurluktan da istifa ederek ticaretle uğraşmış, iyi eğitim almış bir insandı. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi'nin 6 çocuğu olmuştur arkadaşlar. Belki bunu ilk defa duyan arkadaşlarım olabilir. Hiç şaşırmasınlar. Mustafa Kemal'in 6 kardeş olduğunu unutmayacağız. Ama bu 6 kardeşten Mustafa Kemal ve Makbule dışındakiler çocuk yaşlarda o dönemin salgın hastalıklarından biri olan kuş palazı hastalığından dolayı 8'li, 10'lu, 12'li yaşlarda vefat ettiğini unutmayalım. Kimlermiş bu vefat eden kardeşleri? Fatma, Ahmet, Ömer, Naciye gibi isimleri olan Mustafa Kemal'in diğer kardeşi. Peki hocam Mustafa Kemal'in ablası Makbule Hanım, evet ablası 1958 yılına kadar yaşamıştır. Mustafa Kemal'den sonra vefat etmiştir. Şunu da söyleyeyim. Annesinin mezarı da arkadaşlar İzmir'dedir. Babasının mezarı İzmir'de değil ama annesinin mezarı da İzmir'de olduğunu unutmayalım Mustafa Kemal'in. Evet, Mustafa Kemal tabii ki okul çağına geldiğinde annesiyle babası arasında bir tartışma çıkıyor arkadaşlar. Babası zaten Mustafa Kemal yıllar sonra şunu diyecektir. Çocukluğuma dair hatırladığım tek şey anne ve babamın beni hangi okula gönderecekleriyle ilgili yapmış oldukları tartışmadır diyor. Peki neden tartışıyorlar hocam? Birbirlerini mi sevmiyorlar? Hayır, tam tersine birbirlerini çok seviyorlar. Ali Rıza Efendi eşine, eşi Ali Rıza Efendi'ye sevgi anlamda bir problem yok. Ama Mustafa Kemal'in annesi geleneksel eğitim gören mahalle mektebine Mustafa Kemal'i göndermek istiyor. Neden? Çünkü dini ağırlıklı bir eğitim var bu mektepte. Mustafa Kemal'in annesinin hayali de nedir arkadaşlar? Oğlunu amin alayı ile nedir? Bu okula göndermek, çocuğunun bu okulda dini bir eğitim almasını sağlamaktır. Ama Mustafa Kemal'in babası da çocuğunun modern, çağdaş bir eğitim almasını istiyor. Böyle olunca ikisi arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Mustafa Kemal'in babası da annesini kıramıyor tabii ki. Peki diyor, Mustafa Kemal'i ne yapıyorlar? İlk olarak orijinal ismi Hafız Mehmet Efendi olan mahalle mektebine gönderiyorlar. Arkadaşlar mahalle mekteplerinin diğer ismi de Sıbyan Mektebi'dir. Bunu da bilmenizde yarar var. Ama mahalle mektebinin Mustafa Kemal'in gittiği ilk okulun ismi neymiş? Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi. Nasıl bir eğitim görüyormuş? Dini eğitim, dini ağırlıklı bir eğitim. Yani günümüzde özdeşleştirmek istersek anlamanız için söylüyorum tabii ki. İmam Hatip gibi düşünebilirsiniz. Mustafa Kemal birkaç gün oraya gidiyor. Daha sonra babası Mustafa Kemal'i Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydını aldırıyor. Bu okulun özelliği ne hocam? Modern, çağdaş yöntemlerle eğitim veriyor arkadaşlar. Peki bu Şemsi Efendi okuluna gitti de bu Şemsi Efendi'nin tek özelliği nedir? Modern çağdaş eğitim vermek mi? Evet, o dönemin ilk Müslümanlara ait Selanik'teki özel okuldur arkadaşlar. Yani özel okulun imkanlarının ne olduğunu günümüzde de az çok biliyoruz. Tabii Mustafa Kemal Şemsi Efendi okulunda okurken arkadaşlar babası vefat ediyor. Bu üzüntülü olayı yaşıyor. Belli bir süre dayısının çiftliğine yerleşmek zorunda kalıyorlar annesiyle birlikte. Fakat her ne kadar Mustafa Kemal çiftlik hayatına alışmış, uyum sağlamış olsa da annesi Zübeyde Hanım Mustafa Kemal'in eğitimden yoksun kalmasını istemiyor değerli arkadaşlar. Ve tekrar Selanik'e döndüklerinde Şemsi Efendi okulundan sonra Mustafa Kemal ne yapıyor? Üçüncü okul olan Mülkiye'ye, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor arkadaşlar. Peki Mülkiye deyince ne hatırlayacağız? İlk olarak sivil ortaokul olduğunu anlayacağız. Ne demek hocam sivil ortaokul? Arkadaşlar günümüzde de var. Askeri okullar var. İmam Hatip okulları var. Bir de normal hepimizin gittiği Nokta nokta ortaokulu, nokta nokta ilkokulu gibi ortaokullar var. O dönemde de mülkiye okullarına giden insanlar genellikle memur oluyor. Yani memur dediğimizde normal okulda öğretmen de bir memurdur. Bir doktor da bir memurdur ama nüfus dairesinde çalışan da bir memurdur. Demek ki Selanik Mülkiye'yi bitirenler sivil memur oluyormuş. Peki Mustafa Kemal bu okulda okurken ne oldu? Komşusu Kadri Bey'in oğlu. Onu görüyor arkadaşlar. Onu görünce, üzerinde askeri üniformayı görünce etkileniyor. Dolayısıyla askeri okula gitmek istiyor. Tabii bunu annesiyle konuşuyor ama annesi onun asker olmasını istemiyor. Böylece Mustafa Kemal annesinden gizli askeri okul sınavlarına giriyor ve başarılı oluyor arkadaşlar. Başarılı olunca dördüncü olarak ne yapıyor? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydını yaptırıyor arkadaşlar. Peki Selanik Askeri Rüştiyesi'nde neler yaşıyor? Arkadaşlar orada zekası ve üstün yetenekleriyle ön plana çıkıyor. Burada öğretmenin, matematik öğretmenin dikkatini çekiyor. Matematik öğretmeni de onu çağırıp, oğlum senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Senin bir farkın olsun diyor. Senin adın Mustafa Kemal olsun diyor. Peki arkadaşlar, neden matematik öğretmeni özellikle Kemal adını veriyor? Yani başka bir isim veremez miydi? Verebilirdi arkadaşlar. Ama Kemal adının bir anlamı var. Erdemli, olgun anlamlarına geliyor. Mustafa Kemal o yaşlarda olmasına rağmen nedir arkadaşlar? Erdemli ve olgun tavırlar sergiliyor. Son derece de zeki olduğu için öğretmeni ona Kemal adını vermiştir. Orayı bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gidecektir. Fakat burada ben hemen sizlere bir not paylaşmak istiyorum. Notumuz şu: Mustafa Kemal bu okulda ne yapmışlar arkadaşlar? Sınıf çavuşluğu. Evet, sınıf çavuşluğu ve baş müzakereciliği yapmıştır. Hocam bunu niye söylüyorsun? Ne önemi var? Arkadaşlar bakın, bu ilerleyen hayatında Mustafa Kemal'in lider olmasında katkı sağlamıştır. Baş müzakereci ne? Sınıfın tartışma başkanı. Çavuşluk ne? Sınıf başkanı. Bu iki özelliği daha ortaokulda yapıyorsa ilerleyen zamanda da çok yönlü de olur, lider de olur ve olmuştur da. Beşinci olarak Manastır Askeri İdadisi'ne gitmiştir ve orada da çok Fikri hayatının gelişmesini sağlamıştır. Nasıl? Mesela orada Ömer Naci diye bir arkadaşıyla tanışıyor. Edebiyat ve hitabet konusunda etkileniyor. Ziya Gökalp gibi, Mehmet Emin Yurdakul gibi, Jean-Jacques Rousseau gibi, Montesquieu gibi, Voltaire gibi yerli ve yabancı şair ve yazarların kitaplarını, eserlerini okuyor ve vatan ve millet sevgisi, milliyetçilik, bağımsızlık, özgürlük ve tarihe olan ilgisi bu okulda artmıştır arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, bu okuldayken 1897 yılında bir Türk-Yunan savaşı çıkıyor ve bu savaşa daha yaşı küçük olmasına rağmen katılmak için okuldan kaçıyor ama tabii gidemiyor. Fakat size gelebilecek buradan soru şu gelir. Okuldan kaçması, savaşa katılmak için okuldan kaçması Mustafa Kemal'in hangi kişiliğini gösterir? Vatanseverlik diyeceğiz arkadaşlar. Vatanseverlik çıkma ihtimali yüksek bir sorudur bu soru. Tekrar ediyorum. Mustafa Kemal'in daha okulda öğrenciyken savaşa katılmak için okuldan kaçması ya da kaçmaya çalışması hangi kişiliğini gösterir? Vatanseverlik diyeceksiniz. Daha sonra Harp Okulu'na gidiyor. İstanbul Harp Okulu'na ve burayı da bitirdikten sonra İstanbul Harp Akademisi'ne gidiyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Harp Okulu'ndan arkadaşlar teğmen olarak efendim Harp Akademisi'nden de kurmay yüzbaşı olarak mezun olduğunu söylemekte yarar var. Hocam bunları niçin vurguluyorsun? Hiç biz bunları vurgulayan başka hocaları çok görmüyoruz. Arkadaşlar ilerleyen derslerde de konuşacağız. Bu sorular çıkıyor. Geçmiş yıllarda çıkmış sorulara baktığınızda beni anlayacaksınız. Yani nerede hangi rütbe ile savaşmış, hangi savaştan sonra hangi rütbeyi almış gibi sorular sıklıkla sorulmuş sorulardır ve sorulma ihtimali de her zaman yüksektir. Peki burada şunu da söylemekte yarar var. Rüştiye ne demek? Rüştiye ortaokul demek arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Rüştiye ortaokul demek. İdadi ise lise demektir. Lütfen bunları da bu kavramları da unutmayalım. Evet, burada iki tane okula da yıldız koydum. İki tane yıldız koydum. Birincisi mahalle mektebi. İkincisi de Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Bunların da bir özelliği var. Mustafa Kemal'in yarıda bıraktığı okullardır. Bitirmeden yarıda bıraktığı okullar hangileridir? Mahalle Mektebi ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Buralarla ilgili gelecek sorular şu şekilde gelir. Bir, Mustafa Kemal'in okuduğu okulları sıralı olarak yazarlar. Arada bir iki tanesini boş bırakırlar. Boşluğa hangi okullar yazılmalıdır derler. 2. Karışık verirler. Hangileri yer değiştirirse düzeltilmiş olur. 3. Mustafa Kemal'in vatanseverlik duygusunun gelişmesinde hangi okul etkili olmuştur? Manastır Askeri İdadisi diyeceksiniz. Peki Mustafa Kemal'in liderliğine katkıda bulunan okul hangisidir? Selanik Askeri Rüştiyesi diyeceksiniz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in gittiği ilk özel okul hangisidir? Şemsi Efendi Okulu diyeceksiniz. Evet, bundan sonraki dersimizde Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili konuyu anlatacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler.